Sağlık Toplum Siyaset Programı'ndan herkese merhaba. Bugün programımızda on Haziran'da yapılması planlanan, hazırlıkları sürdürülen Demokrasi Konferansı'nı konuşacağız. Ben e, sizlere öncelikle konuklarımızı tanıtmak istiyorum. E, hukukçu ve Demokrasi için Birlik Koordinasyon Üyesi Levent Tüzel bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. İkinci konuğumuz da önceki Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi ve H D P Sağlık ve Sosyal Politikalar Komitesi eş sözcüsü, aynı zamanda Demokrasi Konferansı Hazırlık Komitesi'nden Operatör Doktor Samet Mengüç bizlerle. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bizler de izleyicilerimizle birlikte iyi bir yayın olmasını arzu ediyoruz. Demokrasi Konferansı son bir ay, bir buçuk aydır gündemimize girdi. Ben öncelikle Levent Tüzel'le başlamak istiyorum. DİB'in öncelikli çağrıcılarından olduğu Demokrasi İçin Birliği'nin de kurucularından Rıza Türmen'in çağrıcılarından olduğu Demokrasi Konferansı yapılması gündemde. on Haziran tarihi belirlenmişti. Eğer bir değişiklik yoksa bu demokrasi konferansına neden ihtiyaç duyulduğu ile başlayabilir miyiz?
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle bir düzeltme yapayım. Ee, on Haziran tarihi belki başlangıçta konuşuluyordu ama e, tarihi biraz daha ileriye e, aldık.
Hı hı.
Çalışmalar e, çünkü hayli genişledi.
Hı hı.
Ülkedeki bir e, yok, henüz duyurulmamıştı.
Duyurulmuş muydu bu? Ben mi atladım?
Yani e, kafadaki bir planlama olarak muhtemelen Haziran ayı sonuna doğru, eğer tabii ki salgında ya da ülke atmosferindeki fevkalade bir gelişme ya da değişiklik olmazsa e, böyle planlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Çünkü canlı yapılacak, yüz yüze yapılacak değil mi? Herhalde ileri tarih alınması düşüncesi bundan.
Evet, büyük ölçüde yüz yüze, e, yani demokrasi konferansı olarak adı geçiyor ama bu büyük bir buluşma olarak düşünülüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani bildiğimiz anlamda bir e, konuşmacıların e, panelvari e, tebliğ sunduğu değil ama e, bütün e, halk kesimlerinden, e, mücadele alanlarından, e, halkın canını yakan sorunlarda e, sözü olan e, kesimlerin temsilcilerinin e, bir araya geldiği bir büyük buluşma olacak.
Hı hı. Hı hı.
Onun için yüz yüze olması e, ancak çeşitli nedenlerle gelemeyenler açısından da e, video yoluyla bir katılım da e, düşünülüyor. Ee, sevgili Ayla, e, programımızın ismi Sağlık, e, Toplum ve Siyaset e, ve e, aslında tabii ülkenin e, bir numaralı sorunu e, sağlık, e, bu salgınla mücadele konusu. Yani elbette e, ekonomik kriz, e, geçim sorunları e, ülkedeki yurttaşların en temel sorunu, değişmeyen bir başlık. Ama hiç şüphesiz e, bu Covid virüsü, Covid on dokuz salgını e, her şeyin önüne geçmiş durumda ve biz kapanma koşullarında işte bayram sonuna kadar ülkede e, bir kısıtlama haliyle e, buradan programa katılıyoruz. E, ben öncelikle e, tabii bu demokrasi konferansından söz ederken bu sağlıkla ilgili başlığa da e, Samet Hocam da tabii alandan bir arkadaşımız ama onun müsaadesiyle de birkaç hususa değinmek istiyorum. Ee, öncelikle bugün sağlık emekçileri açısından anlamlı bir gün. Ee, Dünya Hemşireler Günü. Ee, hemşire bu salgın koşullarında oldukça güç şartlarda e, az sayıdaki e, bir e, personelle bu e, yayılmış hasta e, potansiyeline hizmet etmek, onları sağaltmak, e, bu mücadele içerisinde bir yaşam kavgası veren e, hemşireleri ve bütün sağlık emekçilerini, hekimleri, hizmetlileri, teknisyenleri hepsini selamlamak istiyorum. Çünkü e, ülkemiz ve halkımız onlara çok şey borçlu. Bu iş bilmez, e, ülkeyi yöneten, salgını yönetmesini beceremeyen, e, bütün bu iktidara rağmen e, ayakta kalmaya çalışıyorlar. E, şimdi bakıldığında bakın bir yılı geride bıraktı. Geçen yılın Ocak başından itibaren resmi anlamda Mart'ta dediler ama aslında e, bu salgınla ülke boğuşuyor ve herhalde kırk binleri aşan bir kayıpla karşı karşıyayız.
Evet.
E, adeta bir savaş ortamında yaşıyoruz. Ve e, şimdi işte aşı polemikleri, işte patent e, kaldırılması e, ve evlere kapanan insanların yanında e, çalışan fabrikalar, e, çalışan işçiler ve hizmet alanları aslında e, Covid'in bir işçi sınıfı, emekçi hastalığı olduğunu e, bugün çok daha iyi bir şekilde görüyoruz. Sınıf ayrımcılığı, sınıf egemenliği, iktidardaki sermayenin tutumunda bir kez daha bu yansıyor. Ee, anlamsız, izah edilemeyen bir takım kısıtlama tedbirleri yürütülüyor. Ee, ve e, bunların da gerçek anlamıyla hani pandemi sürecini yönetmek, salgınla mücadelede etkisi e, olmadığı e, sağlıkçılar e, ve e, bilim insanları tarafından hep dile getiriliyor. Biz e, demokrasi için birlik çalışmalarında e, salgının ilk zamanlarında, daha ilk zamanlarında e, iktidara, siyasi iktidara şöyle seslendik. Başta Türk Tabipler Birliği olmak üzere e, sağlık e, örgütleri ve e, yerellerdeki e, belediyelerin, yerel yönetimlerin oluşturdukları bilim kurullarının eşgüdümünde e, bu sürecin yönetilmesi gerektiğini e, hep söyleye geldik. Ama iktidar e, kendi kurduğu bilim kurulundaki e, insanları, bilim insanlarının önerilerini dahi dinlemedi ve kayıplar artarak devam etti. İşte e, yine sorgulandığı gibi e, Haziran ayında açılımlar, sonra bu yılın e, Mart'ında açılımlar, bunlar hep böyle e, halkın yaşamından aldı götürdü. Ama en çok tabii tehdit altında olan sağlık emekçileriydi. Bugün de öyle. E, işte bugün basına düşen bir haber var. E, bir hayatını Covid'den dolayı kaybeden İzmir'deki bir hekime e, Sosyal Güvenlik Kurumu e, bunu e, iş kazası olarak e, nitelendirerek işte aylık bağlıyor. E, bu zaten hep dile getirilen bir talepti. E, sağlık meslek hastalığı, tabii meslek hastalığı olarak kabul edilmesi yönünde.
Meslek hastalığı olması yönünde.
Velhasılı e, halkın sağlığı, halkın yaşam hakkı e, büyük bir tehdit altında. Bu politikalar tabii A K P ile başlamadı hiç şüphesiz. Yani son yirmi yılın e, yaşadığımız siyasetinin, toplum yönetiminin e, yansıması değil ama e, son yirmi yıl bu halk sağlığı sorunlarını daha da ağırlaştırdı hiç şüphesiz. E, bir defa onu tespit etmek gerekiyor. Yani on iki Eylül'den bu yana bu piyasacılık, özelleştirme, sağlıktaki özelleştirme politikaları e, aslında bir kamu görevi olması, devletin bir kamu görevi olması ve yurttaşlara parasız sunulması gereken sağlık hizmetinin genel sağlık sigortası adı altında bir prim esasıyla yürütülüyor olması bir defa adaletsizlik, eşitsizliği, ayrımcılığı e, ve niteliksiz sağlık hizmetini e, körükleyen uygulamalar. Dolayısıyla sağlıktan yana çokça dertliyiz. E, sorunuza gelecek olursak yine demokrasi konferansı işte böylesi bir yanıyla ekonomik krizin, bir yanıyla salgının insanları e, canından bezdirdiği, e, ekonomik tabloların alt üst olduğu, yoksullaşmanın çok derin bir şekilde e, yayıldığı e, ve e, tabii buna bağlı olarak işte işsizlikti, benzeri iş cinayetleriydi ve e, halkın bu geçim sorunlarından kaynaklı intihar vakalarıydı. Bakıldığında e, ciddi anlamda e, halkın sağlığından edildiği koşullarda biz demokrasiyi tartışıyoruz. Çünkü bütün bunlar demokrasiyle son derece e, doğrudan bağlantılı. Demokratik bir e, yönetime duyduğumuz ihtiyaçla doğrudan bağlantılı. Biz bu demokrasi konferansında ekmek, özgürlük ve adalet başlıklarını ön plana aldık ve e, ülkedeki e, bu küçülen ekmekler daha çok e, ekmeğe, aşağı, işe ulaşımdaki yaşanan zorluklar, kayıplar karşısında e, milyonlarca yurttaşın talebini e, dile getirmeye çalıştık. Emek alanında e, ki bütün örgütler, bütün hak talep eden kesimler başta olmak üzere e, ülkenin yine aslında sağlıkla doğrudan bağlantılı olan ekoloji alanında, yani halkın e, suyunu, toprağını, doğasını, çevre koşullarını ortadan kaldıran bir avuç sermaye politikası karşısında direnen halkın e, sesinin bu konferansa yansımasını e, istedik, istiyoruz. Şimdi hepimiz birkaç gündür İkizdere'yi e, yaşıyoruz ve konuşuyoruz. İkizdere'de e, dozerlere e, direnen e, köylüler var Rize İkizdere'de, İşkencedere Vadisi'nde. E, iktidarın kalkındırdığı, el tuttuğu, servetini büyüttüğü e, Cengiz Holding E, liman inşaatında kullanacağı taşı, bazalt kayaları e, bu bölgeden, bu vadiden çıkartmak istiyor. Çünkü e, daha kolay, daha ucuza mal edecek ama oradaki halkın yaşamını kahrediyor, mahvediyor. Ve şimdi oradaki direnen insanların sözcüleri diyor ki biz eskiden burada suyu e, işte derelerden içerdik, musluklardan içerdik. Şimdi burada halk suyu pet şişelerden almak zorunda. Yani halk sağlığını tehdit eden uygulamalar her yerde karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla e, emek alanından ekoloji alanına, e, işte İstanbul Sözleşmesi'nin bir gecede bir çırpıda iptal edildiği e, kadın cinayetleri, kadın üzerindeki şiddetin, saldırıların son bulmasını e, ve buna karşı tedbirleri gözeten bir sözleşme e, yine kadınların elinde korunuyor. E, bu sözleşmenin iptaline karşı Türkiye'deki kadınlar, kadın mücadelesi aktivistler ve kadın hareketi e, haklarına sahip çıkıyor. Onlar bu konferansın önemli bir bileşeni ve katılımcısı olacaklar. Ülkemizde kırk yılı aşkındır ayrımcı, e, milliyetçi, şöven bir siyasetin acımasız sonuçları, savaş siyaseti devam ediyor. E, ve e, bu siyaset halkları, inançları e, özgürlüğünden ediyor. O talepleri bastırıyor. E, yasaklar ve zorbalıklar e, halen sürgüt devam ediyor ve bunun üzerine tabii hukuktaki adaletsizlik, siyasi yargılamalar, e, cezaevlerindeki hak ihlalleri, e, seçilmişlerin e, keyfe keder görevden alınması, e, yasalar, anayasal haklar karşısında bir gecede çıkartılan genelgeler, halkın haber alma hakkını, basın özgürlüğünü, suçların delillendirilmesini önleyen emniyet genelgeleri devreye sokuluyor. Dolayısıyla hukuk güvenliği, kişi güvenliği e, ve e, siyasilerden işçilere, e, kadınlardan e, okullarına kayyum atanan, kayyum rektör atanan öğrenci gençliğe adalet talebi e, çok e, ön planda. Dolayısıyla bütün bunları buluşturacak bir konferans. E, yani e, meseleyi, ülke yönetimini sadece e, seçimlere havale etmeyen, e, insanlıktan gelme e, evrensel e, normlardan, evrensel hukuktan, anayasal haklardan ge- gelen e, özgürlükleri e, kullanmak, bunları savunmak, bunların keyfe keder gasp edilmesine karşı e, bir e, hak savunusu içerisinde e, direnen kesimlerin buluşmasını sağlayacak, o sesleri ortak bir kanala aktaracak e, bir konferans e, önerdiğimiz bütün Türkiye halkına, e, bütün toplumsal kesimlere, bütün emek örgütlerine.
Burada hemen evet araya girerek e, hak e, talepleri çok ön planda.
Evet.
E, Rıza Türmen de bu konferanstan bahsederken çağrıcılar arasında olan ve fikir e, insanı olarak e, ezilenlerin konferansı şeklinde de bir tanımlama kullanmıştı. E, katılıyor musunuz bu tanıma? Ezilenlerin konferansı denilebilir mi?
E, tab- tabii yani ezilen, hakları gasp edilen, işinden edilen, e, özgürlüklerinden yoksun bırakılan, yani e, dolayısıyla iktidar, siyasi iktidarın mağdur ettiği kutuplaştırma siyaseti olsun, koltuklarını koruma sonucu olsun, kendi e, dini e, yaklaşımları, ideolojik perspektifleri doğrultusunda bir yaşam dayattıkları, yaşam çizgisi, yaşam tarzı dayattıkları bütün toplumsal kesim. Dolayısıyla bunların ortak adı tabii ki ezilenler oluyor. Hakları gasp edilenler, ezilenler, e, onların buluşması da olacak tabii. Rıza Türmen'in de e, doğru ifade ettiği gibi.
Şimdi bizim evet, evet bildiğimiz anlamda e, normal parlamenter sistemde, tabii şu anda Cumhurbaşkanlığı e, sistemindeyiz. E, başlangıcında e, bunların yeri e, meclisti. Şu anda e, bu anlamda halkın iradesinin meclise e, çok yansımadığı ve bir e, halk nezdinde, sivil güçler, demokrasi güçleri nezdinde her ideolojiden e, bir demokrasi talebi olduğuna dair bu konferansı özetlemek de mümkün mü?
E, elbette e, Ayla Hanım, yani meclis dediniz, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, son derece işlevsiz bir duruma e, dönüşmüş durumda. Zaten e, temsili demokrasi, yani parlamenter sistem e, oldukça problemli. Yani seçim yasaları, siyasi partiler yasası, parti içi demokrasi sorunları, birçok problemle birlikte e, aslında gerçek anlamıyla yönetilmeyen, yönetme yetkisini kullanmayan, yasama yetkisini kullanmayan e, göstermelik e, bir kurum. Şimdi Cumhurbaşkanlığı sistemiyle, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri bu başkanlık ve tek adam modeliyle e, hepten geçersiz durumda. Çünkü e, sadece meclis e, iradesinin engellenmesi ya da sakatlanması değil, e, uluslararası sözleşmeler tanınmıyor, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları tanınmıyor.
Hadi onları geçtik, kendi kurdukları anayasal bir kurum olan Anayasa Mahkemesi'nin kararları tanınmıyor. Beğenilmeyen kararlar, özellikle siyasi kararlar, e, siyasi iktidarın beğenmediği kararlar yürürlüğe sokulmuyor. E, böylesi bir tabloda tabii e, muhalefetin, e, yani bilinen anlamıyla Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin ya da e, demokrasi iddiası olan bu güçlerin sadece seçimlerde e, bu iktidarın artık halk rızasını kaybettiği için, halk desteğini kaybettiği için gidecek olacağını söylemesi, e, kendi başına bu tabii ki bugünkü gidişatı değiştirecek bir e, özellik taşımıyor. Çünkü e, karşımızda kural tanımayan, e, son derece keyfi ve otoriter, baskıcı, yasakçı e, bir polis devleti uygulamasını hayatın her alanında karşımıza çıkartan bir iktidar var. E, dolayısıyla e, bu türden iktidarların anlayacağı tek şey e, halkın e, hak mücadelesiyle e, protestolarını, demokratik eylemlerini ve tepkilerini e, sergilemesi ve itirazını yükseltmesidir. E, bunun dünyadaki örnekleri e, halen içinde geçtiğimiz süreçte yaşanmakta, yaşanıyor. Yani Türkiye'de elbette e, seçimlerin e, adil olmayan koşullarda yapıldığını biliyoruz. E, ve seçimlerde bu hepimizin içinde yer aldığı demokrasi güçlerinin, muhalefet güçlerinin e, birleşik ve örgütlü bir şekilde e, gitmesi ve bu tek adam rejiminin yerine e, demokratik bir seçeneğin kurulması, konulması, bunu buna temel teşkil edecek bir demokratik bir anayasanın oluşturulma süreci hep e, bu türden birleşik, örgütlü e, bir e, halk direnişinden e, geçmektedir, geçecektir. Bizim ülkemizde de böyle olacaktır. Dolayısıyla aslında demokrasi konferansının bir hedefi de böylesi bir geleceğin Türkiye'sinde asıl hak sahibi olan e, emekçi kesimlerin, toplumsal kesimlerin, inanç çevrelerinin, ezilenlerin e, nasıl bir yönetim istediklerini de tartışmaları ve bunu bir programa dönüştürmeleri, bunu bir platforma dönüştürmeleri. Bu başarıldığı takdirde e, ben inanıyorum ki demokrasi denilen, herkesin ağzından düşmeyen demokrasi kavramı e, yerli yerine oturacak ve e, o zaman işte gerçek anlamıyla adil dediğimiz, adaletli dediğimiz, hani kimsenin yaşam tarzına e, karışılmadığı, Kod yirmi dokuz gibi göstermelik, uyduruk ahlaki gerekçelerle insanların işinden edilmediği ya da e, Cengiz Holding gibi e, halkın e, kaynakları ve hakları üzerinden kazanç sağlayan, servet büyütenlere e, olanak tanınmadığı gerçekten demokratik bir e, sistem, bir düzen sağlanacaktır. E, şimdi e, aslında ihtiyaç bu. Toplumda çünkü adeta bir sınıra gelinmiş durumda. Sağlık açısından, çocuklarımızın eğitimi açısından, e, çalışma hayatındaki e, usulsüzlükler açısından, iş cinayetleri, yani e, bu tabloyu büyütebilirsiniz. Herkesin aslında adeta e, boğazına gelmiş durumda, öfke e, patlaması e, bekler halde, ama bunu e, örgütlü, birleşik, siyaseti belirleyen, yön veren e, bir tarzda e, hayata geçirmek bugün en temel mesele. E, zannederim e, bizlerin e, buluşturacağı bu kesimlerin e, e, ortak olacağı bir konferans buna en iyi şekilde hizmet edecektir diyorum.
Hı hı. Ee, şimdi diğer konuğumuz Samet Mengüç'le de devam etmek istiyorum buradan. Sayın Levent Tüzel, Demokrasi Konferansı için ilk madde olarak çok yakıcı bir şekilde içinde olduğumuz sağlıkla başladı. Özellikle sağlık emekçileri açısından da sağlık sürecini tarif etti ve kamu kamunun sağlık konusunda nasıl kaynaklarının gerekli şekilde kullanılmadığı, koruyucu sağlık anlamında değil de özelleştirmelerle daha çok tüketime yönelik bir sağlık anlayışı olduğunu bahsetti. Siz de önceki dönem Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi olarak ve şu anda da bu alanlarda çalışan ve Demokrasi Konferansı'nın hazırlık komitesinde de yer alan bir sağlık emekçisi doktor olarak bu konferansla ilgili, ihtiyaç duyulması ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle ben de e, sağlık emekçisi olan e, hemşirelerin Dünya Hemşireler Günü'nü e, kutlamak istiyorum buradan. Ve yine pandemiyle mücadelede e, hayatını kaybeden, e, başta sağlıkçılar olmak üzere e, tüm hayatını kaybedenleri de e, sevgiyle, saygıyla, rahmetle anıyorum. E, evet, çok kaotik bir süreçten geçiyoruz her yönüyle ülke olarak. E, ben olayları değerlendirirken aslında e, bütününle değerlendirmek isterim. Eğer biz bütününden koparsak, parça üzerinden tartıştığımız zaman e, asıl hedeflerimize ulaşmakta zorlanıyoruz. E, bugünkü e, atmosferde de ekonomik, siyasal, e, kültürel her boyutuyla e, tahribat yaşayan bir e, süreçten geçen bir ülkede söz ediyoruz. Peki bu ilelebet böyle mi e, gidecek? Elbette gitmemesi gerekir. Yani bütün bunların e, yaşamda yer e, bulması e, mutlaka gereklidir. Peki bu nasıl olur? Bu da ancak e, demokratik mücadelelerle olur, örgütlenmelerle olur. Bu sorunları dillendirmeyle ve dillendirmeyle birlikte yaşama geçmesi için bir güç haline gelmeniz lazım. Demokrasiyi siz bir günde herhangi bir topluma getiremezsiniz. Çünkü demokrasi bir kültürdür, bir yaşam biçimidir, bir özümsemedir ve insana, doğaya e, ve bu bir devamlılık arz eder. E, toplumlarda böyle bir kültürün egemen olabilmesi